Durdurdu.
Arkadaşlar göstereceğimi söylemiştim size, hemen göstereyim.
G B T kontrolünde yaralama ve tehdit suçlarından arandığı anlaşıldı.
Bakın.
Bunun üzerine polis merkezine getirildi.
Şimdi arkadaşlar ben bir video kesip geliyorum.
İşlemlerinin ardından nezarethaneye atılacağını anlayan Akbaş bir anda yerinden fırladı ve polislerden birine tekme attı.
Bir şey yapacağım. Ay kesemedim.
Ardından da dönüp önünde duran polisi bir kafa darbesiyle yaraladı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar en iyisi ben sizlerin önünde yapayım. Yoksa bu durmayacak arkadaşlar.
Üçüncü polisi de yumruklayarak etkisiz hale getirdi.
Hemen.
Ertuğrul Akbaş dört polisin elinden sıyrılarak polis merkezinin kapısından koşarak kaçtı. Neyse ki kaçışı uzun sürmedi. Merkezdeki diğer polislerin de müdahalesiyle yakalandı, etkisiz hale getirildi. Hırsızlık, yaralama, uyuşturucu gibi suçlardan on dokuz kaydı olduğu ortaya çıkan Akbaş tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Arkadaşlar göstereceğim şey böyleydi. Size çok seviyorum. Ha, bu arada kanal aa, hala devam ediyor.
Evet, sırada bir kadına şiddet haberi var. Neyse ki henüz gerçekleşmemişti.
Kanalı ve kanalı ve videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Viral videosu gerçekleşmemişti. Evet. Sosyal medya hesabından ağlayarak sesini duyuran
Bye.